Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz B T S üyesi olan J-Hope hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. B T S ilk çıkış şarkılarını yaptıktan sonra, B T S grubuna çok ön yargı ile bakıyordular. B T S antileri J-Hope'un bir canlı yayınında ona binlerce öl, çirkin ve yeteneksiz tarzı yorumlar yazıldı ve J-Hope bu olaydan sonra grubundan ayrılma kararı almış ama diğer B T S üyeleri onu zor ikna etse de başarmış. Cidden yüz yüze bile gelemediğin insana nasıl öl diyebiliyorsun? J-Hope mu yeteneksiz? Hiç güleceğim yoktu cidden. Çekememezlik yapıyorsunuz ama boş bir söz vardır. Ön yargıyı kırmak atomu parçalamak gibidir. Bu söz de bu konuyu anımsatıyor. Instagram'da ünlü bir sayfa bu haberi onayladı ve ben de size video haline getirdim. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.